Oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ile stil danışmanı eşi Başak Dizer, kendilerini ölümle tehdit ettiği iddiasıyla tedbir kararı çıkardıkları Sinan Altıntaş hakkında bu defa zorlama hapsi talebinde bulundu. Tatlıtuğ ve Dizer, Sinan Altıntaş'ın tedbir kararına aykırı davranarak ölüm tehditlerini sürdürdüğünü öne sürdü. Sinan Altıntaş, Başak Dizer'in Harbiye'de işlettiği restoranı bastığı iddiasıyla gündeme geldi. Tatlıtuğ ile Dizer, Sinan Altıntaş'ın kendilerini ölümle tehdit ettiği iddiasıyla korunma talep etti. Mahkeme Sinan Altıntaş'ın üç ay süreyle ünlü çifte yönelik tehdit içeren söz ve davranışlarda bulunmamasına ve bulundukları konuta yaklaşmamasına karar vermişti. Öte yandan Sinan Altıntaş hakkında hapis istemiyle dava açılmıştı.